Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hazırsanız başlıyoruz.
İlk selfie'den çok önce antik Yunanlılar ve Romalıların kendine fazlasıyla hayran bir adamı anlatan gizemli bir mitleri vardı. Yakışıklı bir genç, Narkissos. Dünyada sevecek birini ararken gönlünü bir periye kapatmadı, onu reddetti. Sonra bir gün kaderini değiştirecek an geldi. Suyun yüzeyinde kendi yansımasını gördü ve ona aşık oldu. Kendi görüntüsünden ayrılamadı, doyumsuzca izledi ve sonunda boğularak öldü. O noktadan bir çiçek filizlendi. Nergis. Bugün narsisizm dediğimiz şeyin sembolü işte bu hikayedir. Ama narsisizm sadece bir mit değil. Gazete köşelerinde gördüğümüz bir kavram da değil. Psikologların incelediği, hayatımızı derinden etkileyebilen bir kişilik özelliği. Psikolojik tanımıyla narsisizm, kendini üstün, özel ve haklı görmek. Bazen daha akıllı, daha güzel, daha önemli hissetmek ve özel muamele görmeyi hak ettiğine inanmak. Psikologlar narsisizmi iki ana biçimde tanımlar. Üstün narsisizm ve hassas narsisizm. Bir de en uç noktası vardır. Narsist kişilik bozukluğu. En sık gördüğümüz biçim üstün narsisizm. Dışa dönük, baskın ve dikkat çekici insanlar. Onlar ilgiyi, gücü ve hayranlığı isterler. Bir politikacı, bir ünlü, hatta bir kült lider olabilirler. Ama unutmayın, her güç peşinde koşan kişi narsist değildir. Bazıları topluma fayda sağlamak için yükselir. Fakat narsistler gücü sadece sağladığı prestij ve hayranlık için ister. Hassas narsistlerse farklıdır. Sessiz, içe kapanık olabilirler. Ama içlerinde aynı üstünlük duygusu saklıdır. Bir eleştiriyle kolayca yıkılır, kendilerini tehdit altında hissederler. Her iki durumda da narsisizmin karanlık yüzü er geç ortaya çıkar. Narsistler bencilce davranır, liderlikte riskli ve etik dışı kararlar alabilir, ilişkilerinde yalan söyleyebilir, aldatabilirler. Toz pembe hayalleri sorgulanınca kinci ve saldırgan olabilirler. Kimi psikologlar narsisizmi kişinin harika hissettiği ama çevresindekilerin acı çektiği bir hastalık olarak tanımlar. En uç noktada ise narsist kişilik bozukluğu vardır. Toplumun yaklaşık yüzde bir ile iki arasında görülür, çoğunlukla erkeklerde. Ve bu sadece yetişkinlerde teşhis edilebilir. Çocukların ben merkezci tavırları gelişimin normal bir parçasıdır.
Peki teşhis nasıl konur? Amerikan Psikiyatri Derneği'nin kılavuzu narsist kişilik bozukluğunu şu özelliklerle tanımlar. Kendini üstün görmek, empati yoksunluğu, ilgi ve hayranlık açlığı ve kendini ayrıcalıklı hissetmek. Ama bu özellikler sadece bir tarz olduğunda değil, kişinin hayatını ele geçirdiğinde, ilişkilerini çökerttiğinde gerçek bir rahatsızlık haline gelir. Düşünün, eşinize sevgi göstermek yerine onları hayranlık kaynağı olarak görmek ya da performansınız hakkında yapıcı eleştiri almak yerine yardım etmek isteyen herkese saldırmak. İşte narsisizmin yıkıcı yüzü. Ama peki nereden geliyor bu özellik? Bilim insanları ikizler üzerinde yaptıkları çalışmalarda narsisizmin genetik bir temeli olduğunu gösterdi. Fakat tek sebep bu değil. Çevrede rol oynuyor. Çocuğunu sürekli pohpohlayan ebeveynler üstün narsisizmi tetikleyebiliyor. Soğuk ve kontrolcü ebeveynlerse hassas narsisizme yol açabiliyor. Toplumsal etkenler de önemli. Bireyselliği ve övünmeyi teşvik eden kültürlerde narsisizm daha yaygın. Örneğin Amerika'da bin dokuz yüz yetmişlerden bu yana narsisizm yükselişte. Topluluk odaklı değerler yerini kendini ifade etme ve materyalizme bıraktı. Ve elbette sosyal medya. Herkese kendini sergileme fırsatı sundu. Kanıtlar sınırlı olsa da en azından narsistlere daha fazla görünürlük sağladığı kesin. Ama asıl soru şu: narsistler değişebilir mi? Cevap: evet. Zordur ama mümkündür. Kendi davranışlarını dürüstçe fark etmek, başkalarına ilgi göstermek, psikoterapiye devam etmek ya da merhametle davranmayı denemek. Bunlar narsisizmin zincirlerini kırabilir. Fakat en büyük engel, narsist kişilik bozukluğuna sahip kişilerin kendilerini değiştirmek için istikrar göstermekte zorlanmalarıdır. Çünkü en zor şey, kendine hoş olmayan bir aynadan bakabilmektir.